Arkadaşlar merhabalar. Ayın yirmi yedisi bugün. Bugün M E B tarafından yayımlanan yeni örnek sorular var. E, dün Hamit Hocam e, yeni soruları çözümlemişti. Bugün beraber çözümleyeceğiz yeni çıkanları. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde eleştirilen türde bir kitap tanıtım yazısı değildir? Günümüzde kitaplar bir tüketim nesnesi olarak sunuluyor ve okur tarafından da öyle algılanıyor. Kitabın yaşamını kolaylaştırmasını ya da ihtiyacını hemen karşılamasını bekliyor okur. Kitap tanıtım yazıları da bu gereksinimi karşılamak üzere hazırlanıp adeta bir satış tekniği olarak kullanılıyor. Burada önemli bir nokta var altını çizmemiz gereken. Kitabın yaşamını kolaylaştırmasını ya da ihtiyacını hemen karşılamasını bekliyor okur derken burası önemli bir bölüm. Şimdi şıklara bakalım. Bu roman incecik bir kitaba tarihin en büyük acılarını sığdırmak mümkün müdür sorusunun cevabı niteliğini taşıyor. Sembolik ve ders verici anlatımıyla savaşın tüm yıkıcılığını ortaya koyuyor. Burada arkadaşlar insanların beklentisini karşılıyor, ihtiyacı hemen karşılıyor, ders verici anlatım diyor. Buradan anahtar bölümüm bu şıkkı eleyebiliyorum. Bu kitap insanın elindeki en büyük gücü nasıl kullanması gerektiğini, inancın ve düşüncenin neler yapabileceğini söylerken kişinin kendisiyle bağlantıya geçmesini sağlıyor. Aynı şekilde elindeki büyük gücü nasıl kullanması gerektiğini derken bir buradaki beklentiyi ve ihtiyacı karşılıyor. C şıkkına bakıyorum. Bu eser insanın toplum içindeki yalnızlığını ele alıyor. Yazarın büyük şehirlerde yaşayan yalnız bireylerin psikolojisini çözümleme çabasına tanık oluyoruz. Herhangi bir ihtiyaç betimlemesi var mı? Yaşamı kolaylaştırması, ihtiyacın karşılanması yok. Sadece yazar büyük şehirlerde yaşayan bireylerin psikolojik durumlarını çözümlüyor. Bir beklentiye cevap verme durumu söz konusu değil. Beklesin. D şıkkına bakalım. Bu yapıt sizi kendinizi bulmaya çağırıyor. İlk cümleden çıktı arkadaşlar zaten. Öyle değil mi? Bu yapıtla duygu dünyanızın başrolü olan benliğinize geri dönecek ve kendinize tüm içtenliğinizle hoş geldin diyeceksiniz. Burada da bir beklenti var. Hepsinde böyle bir satış tekniği var ama C şıkkında böyle bir satış tekniği söz konusu değil. O yüzden cevap Ceyhan. İkinci soruya geçiyorum. Bu metin aşağıda açıklaması verilen anlatım biçimlerinden hangisine örnektir? Anlatım biçimleri dört taneydi arkadaşlar, hatırlarsınız ki geçen yıllardan da öğrendiğiniz ve çok iyi bildiğiniz bir konu. Bir yazarın ana dilini bilmediği düşünülebilir mi? Soruyu ters çevirelim. Ana dilini bilmeyen bir kimse yazar olabilir mi? Maalesef olabiliyor. Üstelik belli ölçüde isim bile yapabiliyor.
Buradaki anlatım biçimi nedir arkadaşlar? Tartışmacı anlatım biçimi. Yazar karşıt olduğu bir düşünceye karşı kendi düşüncesini savunuyor ve okuyucuya kendi düşüncesini inandırmaya çalışıyor. Bunu da genellikle sorular sorarak yapıyordu, öyle değil mi? A. Herhangi bir konu hakkında bilgi verir. Bir şeyler öğretmek amacına yöneliktir. Yazar sanatlı söyleyişlerden ve öznellikten kaçınır. Bu açıklayıcı anlatım biçimi. B. Bir yerin veya varlığın özellikleri, bu özelliklerin yazarda uyandırdığı izlenimler okurun gözünde canlanacak şekilde anlatılır. Gözümüzde canlandırma betimleyici anlatımdı. Bir yaşam kesiti belli bir olaya bağlı kalarak olarak anlatılır. Amaç, okuru olayıcın, olayların içinde yaşatmak, kahramanlarla ve olayla özdeşleştirmektir. Bu arkadaşlar okuru olayın içinde yaşatmak derken öyküleyici anlatım biçimi. Yazar bir konu ile ilgili kişisel görüşünü belirterek okuyucunun o konu hakkındaki fikrini etkilemeye çalışır. Karşılıklı konuşma havası vardır ve bu tartışmacı anlatım biçimi. Yukarıda verilen açıklamayla aynı anlatım biçimi Denizli. Burada dikkatinizi çekmek istediğimiz bir nokta var ki dört şıkta da anlatım biçimlerinin tanımlarından ve anahtar bölümlerinden, kilit noktalarından yola çıkmış. Bu anlamda lütfen buraya dikkat edelim. Önemli bir soru köküdür. Bunda, bu e, anlatım biçimlerinden soru kaçırmayalım arkadaşlar L G S'de. Ve geldik üçüncü soruya. Hangisi metinde söz edilen soruna yönelik bir çözüm olabilir? Metni okuyalım. Ülkemizde sağlık giderlerinin yüzde altmışı ilaç harcamalarından oluşuyor. Bu oran Avrupa ülkelerinde yüzde on beş civarında. Eczanelerdeki ilaçların ortalama yüzde yedisi kullanım süresi dolduğu için çöpe atılıyor. Evlerde antibiyotiklerin yüzde kırk dördüne hiç dokunulmuyor. Diğer ilaçların ise yüzde altmışının kullanım tarihi kutusu dahi açılmadan sona eriyor. Burada bizlere vermek istediği, söylemek istediği mesaj, ülkemizde ilaç kullanımının fazla olduğu, evlerimizde boş yere ilaçların durduğu, antibiyotiklerin yüzde kırk dördüne dahi hiç dokunulmadığı veya diğer ilaçların da yüzde altmışının kullanım tarihi kutuyu açmadan bile bittiği yönünde gereksiz bir ilaç kullanımından yakınıyor metin. Bu açıklamaya göre son kullanım tarihi geçmemiş ve kullanılmayan ilaçlar için toplama merkezleri oluşturulması. Evet arkadaşlar, eczanelerdeki yüzde ilaçların da yüzde yedisi çöpe atılıyor. Evlerdeki antibiyotikler de boşa gidiyor. Bu bir çözüm önerisi olabilir, öyle değil mi? Bir merkezde toplanır ve bunun için gerekli işlemler yapılır. Bir olacak şıklarda o zaman.
A ve B'yi elemem ama C'yi direkt ne yaparım? Elerim. D de bekliyor. Şık eleme yöntemimize devam edelim. İlaç tüketimi konusunda toplumun bilinçlendirilmesi, bu mutlaka olmak zorunda. Zaten buradaki paragrafta yakındığı durum bu. Bilinçsiz toplum olmamız bu anlamda. İki mutlaka olacak arkadaşlar. A'yı ne yaptım? Eledim. bir de olacaktı. C'yi de eledim. Bakalım B ve D'de kaldık. İlaç tanıtım yazılarının dikkatle okunması. Bu bilinçsiz ilaç kullanımı için bir çözüm önerisi değildir. İlaçların kişiler tarafından doğru kullanılması için bir öneridir. Bilinçsiz bir toplumu bilinçlendirme yönelik bir çözüm önerisi olamaz. O yüzden üç olmayacak. Cevap ne oldu? Bursa. Şık eleme yöntemiyle ilerleyeceğiz. Dördüncü soru arkadaşlar. Tiyatro ve sinema ip üstünde yürümeye benzer fakat sinemada ip yerdedir sözüyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Arkadaşlar bu tarz sorularda buradaki şıklara bakmadan önce lütfen kendiniz bu cümlede ne ifade ediliyor kendi akıl süzgecinizden bir geçirin. Önce bunu anlamanız gerekiyor. İp üstünde yürümek tehlikeli bir durumdur, öyle değil mi? Tehlikeli bir duruma benzetiyor tiyatroyu ve sinemayı. Ama diyor ki sinemada ip yerdedir. Yani tiyatroya kıyasla sinemada daha az tehlike vardır. Şıklara baktığımda, şıklara baktığımda tiyatronun oyuncular açısından sinemaya göre daha riskli olduğu anlamı direkt çıkar. O yüzden cevap Ceyhan'dır. Arkadaşlar şu zamana kadar beşinci soruya kadar diğer soru köklerini az çok gördük ve denemelerde karşımıza çıktı. Beşinci soru ilk defa gördüğümüz bir soru kökü ancak dikkatli okuyunca çok basit bir seviyede soru. Küçürek hikaye az sayıda kelimeyle yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip, mesaj kaygısı taşımayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır. Altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Yoğun anlamlar, çok özür diliyorum. Yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip, mesaj kaygısı taşımayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır. Bu açıklamaya göre hangileri küçürek hikayeye örnektir? Küçükken her tarafta suyu koruyun, idareli kullanın yazan afişler vardı. Televizyon ve radyolar sık sık bu konuyu gündeme getirir, insanları uyarırdı ve diye devam ediyor. Burada arkadaşlar direkt bir mesaj veriyor. Suyu koruyun, idareli kullanın. Mesaj kaygısı taşıyor. Öyle değil mi? Demek ki Küçürek hikaye mesaj kaygısı taşımayacak ama bir numaralı paragrafım mesaj kaygısı taşıyor. Bir numaralı olan şıkları elerim arkadaşlar. Hangi şıklar gitti? A ve C şıklarını direkt ne yapabildik? Eleyebildik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ağaç dikmekle meşgul yaşlı birine sorarlar. Diktiğin ağaçların meyvesini büyük ihtimalle yiyemeyeceksin. O halde ne diye ağaç dikmekle uğraşıyorsun? Yaşlı adam cevap verir. Bizden evvelkilerin ağaçlarının meyvesini biz yedik. Bizim diktiklerimizin meyvesini de bizden sonrakiler yesin diye uğraşıyorum der. Burada bir mesaj vardır. Gelecek nesiller için bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler bırakmalıyım, ağaç dikmeliyim ki meyve yesinler mesajı vardır. Burada da arkadaşlar bir mesaj taşıma durumu vardır. Ama küçürek hikaye mesaj kaygısı taşımayacaktı. Dolayısıyla iki olan şıkları da elerim. C ve D de gitti. Zaten daha önce bir numara olanları A ve C'yi elemiştim. D de gitti. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? B şıkkı kaldı. Sağlamasını yapalım. Sadece kemanını vermedim. Yıllar sonra yeğenime armağan ettim. O da öğrenememiş doğru dürüst. Evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangını anılara yol açmaktan başka. Burada arkadaşlar yalnızca bir anın saptaması yani tespitini yapıyor. Ben zaten hiçbir şey beceremedim iç yangını anılara yol açmaktan başka. Ya, e, yazar bir anının saptamasını, e, tespitini yapıyor. Saptama tespit ediyor. Bu yüzden cevap ne olacak arkadaşlar? Yalnız üç Bursa. Evet. Bu parçanın başına anlam akışına göre hangisi getirilmelidir? Çok sık çözdüğümüz bir soru tarzıdır. Lütfen dikkatli okuyunuz. Örneğin kek pişirmeyi ele alalım. Ürünün tadı farklı sürelerde yüksek sıcaklıklara maruz bırakılan tereyağı, şeker ve un gibi bileşenlerin etkileşimiyle ortaya çıkar. Kekin tadı yüzde şu kadar un, yüzde bu kadar tereyağı gibi parçalara ayrılamaz. Her bileşen ürüne katkı sağlamıştır. Şiir içinde aynı durum geçerlidir. Burada kilit nokta arkadaşlar. Her bileşen ürüne katkı sağlamıştır. Şiir içinde aynı durum geçerlidir. Neyin ne kadar olduğu önemli değil. Her şeyin ürüne katkı sağlaması önemli. Şiirde de aynı şey oluyor. Vermek istediğim mesaj bu. Buna göre şıkları okuduğumda arkadaşlar D şıkkında ses ile anlam ortaklığından oluşur. Hangisinin daha eksik ya da daha fazla olduğu önemli değil. İkisinin ortaklaşa olması ve buradan çıkan anlam önemlidir. O yüzden cevap Denizli olur.
Şimdi yedinci soruya bakıyoruz. Bu parçada kavramlarından hangileri vurgulanmaktadır? Dünyaya sana ait bir ses, bir renk, bir ezgi, bir eda, bir duruş, bir cümle bırak. Sana has bir düşüş bırak. Koşmak zorunda değilsin. Düşersen kalkmak zorunda değilsin. Düştüysen bir süre çimenlerin tadını çıkarabilirsin. Sana sürekli koşmanı söylüyorlar. Yarışmanı, birilerini arkada bırakmanı, ipi önce göğüslemeni bekliyorlar. Hep daha hızlı koşmanı istiyorlar. Bense sadece annenin çocukluğunda sana söylediği bir sözü hatırlatacağım. Koşma, düşersin. Buradan arkadaşlar sana ait bir ses, bir renk, bir ezgi derken mutlaka neyi vurguluyor? Özgünlüğü. Bir numara mutlaka şıklarda olacak. C şıkkını elerim. Düştüysen bir süre çimenlerin tadını çıkar. Yarışmanı birileri arkanda bırakmanı bekliyor. Hep daha hızlı koşmanı istiyorlar. Ama sonunda ben sana şu sözü hatırlatacağım. Koşma düşersin derken biraz sakin ol. Bir yerlere yetişmek ve her zaman hızlı olmak zorunda değilsin demek istiyor. İki numara mutlaka olacak. Eledim. Öyle değil mi arkadaşlar? Kararlılık. Buradaki bu paragrafta kararlılığa dair herhangi bir izlenim, bir cümle, bir anlam yok. O yüzden cevap Adana. Şimdi geldik arkadaşlar yedinci soru. Ee, bir örüntü oluşturmamızı istiyor. Bu tarz, bu şekilde ilk defa karşımıza bir örnek soru geldi. Ee, her sütundaki harfler aşağıdan yukarıya doğru. Harflerin alfabedeki sırası, lütfen buraya dikkat ediniz. Bunu veriyorsa önemli bir durum vardır. Burada elbette ki hepiniz alfabetik sırayı biliyorsunuz ama dikkat ederseniz Z'den tekrar neye dönmüş? A'ya dönmüş. Bu bize bir ipucudur. Göz önünde bulundurularak belli bir harf atlama düzenine göre dizilmiş ve orta kısımda mecaz sözcüğü oluşturulmuştur. Şimdi bakalım arkadaşlar, ben bu soru için size e, aşağıdan şunu açmak istiyorum. Şu şekilde anlatmak istiyorum sizlere. Bir bakacak olursak, şuraya odaklanacak olursak, şimdi şurayı alayım. Arkadaşlar L, M, N'yi atlamış, O'ya gelmiş, öyle değil mi? Ç, D, E, F, D'yi atlamış, E'ye gelmiş. B, C, Ç, D. Arkadaşlar burada da Ç'yi atlamış. E, Y, Z, A, B. Burada neyi atlamış arkadaşlar? E, Z'yi atlamış. Burada da arkadaşlar Z, Y, A, B. Burada da neyi atlıyor? A'yı hatırlıyor. Çapraz gittiğimde mecaz sözcüğünü buluyor ya arkadaşlar. Mecaz. Çapraz gittiğimde bir de kalemle çizeyim size şuradan. Kırmızıyla.
Çapraz gittiğimde M, cas. Bu şeyi buldum değil mi? Bir M harfini elde ettim. Bu kodlamayı bulmamızı istiyor. Şıklara baktığımızda arkadaşlar bizden karne kelimesinin o oluşumunu, öncesi ve sonrasındaki harfleri istiyor. İki harf aralığındaki sırayla ilk ve ikinci harfi seçmiş arkadaşlar. Biz burada neyi görebiliyoruz? M harfini görebiliyoruz. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Aynı düzen şekilde karne kelimesini istiyor. Bu sebeple her şıkkı denediğimde C şıkkına baktığımda arkadaşlar karne kelimesini bir harf öncesini ve sonrasını atlayarak harfleri yerleştirerek birer kutu daha çizip bulduğumda C şıkkı çıkıyor. Evet. Devam ediyorum dokuzuncu sorudan. Numaralanmış dizelerin hangisinde ihtimal anlamı vardır? İhtimal, olasılık biliyorsunuz. Ee, İstiklal Marşımızın kıtalarını sormuş. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Baktığımızda olasılık anlamı arkadaşlar, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın derken ihtimal, olasılık anlamı var. Sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın doğacaktır demek istiyor. Olasılık burada var. O yüzden cevap Bursa. Ve geldik son soruya. Her zaman için son soru, dikkat ederseniz ya dil bilgisi ya da yazım noktalama geliyor arkadaşlar örnek sorularda. Aşağıda işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Paragrafa baktığımızda arkadaşlar hemen benim gözüme kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. A B D bir kısaltmadır. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu kısaltmaya getirilen eki ayırmak için kesme işareti kullandım. D şıkkını dolayısıyla ne yaptım? Eledim. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konulur. Bir metni okuyalım. A B D'de bulunan Stewart Gözlemevi'nde göz, gökbilimciler dünyanın yörüngesine dolanan bir gök cismi keşfettiler. Tıpkı ay gibi dünyanın çevresine döndüğü için bu gök cismine mini ay dendi.
Resmi adı ise iki bin yirmi C D üç oldu. Gök cisminin çapının bir virgül dokuz ile üç buçuk metre arasında olduğu belirlendi. Yani yaklaşık bir otomobil kadar. Burada bir şaşma ifadesi var. Öyle değil mi arkadaşlar? O yüzden ünlem kullanılmış. C şıkkını da eledim. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Mini ay derken arkadaşlar ve resmi adı iki bin yirmi C D üç oldu derken, daha doğrusu tam olarak burada, e, burada bir tanım veriyor. Bu kısımda arkadaşlar, e, özel olarak vurgulanmak istediği için tırnak içine alındı. Ama uzun cümlelerde yüklemden uzak düşen özneden sonra virgül kullanımı yok. Burada tek virgül kullanılan yer arkadaşlar tıpkı ay gibi dünyanın çevresine döndüğü için bu gök cismine mini, mini ay dendi. Özneden sonra kullanılmamış. Tıpkı ay gibi derken bu cümlenin öznesi değildir. O yüzden lütfen gördüğünüz cümlelerin ispatını da kendinize yapmak durumundasınız. Burada virgülün görevi özneden sonra gelmemiştir. O yüzden cevap nedir arkadaşlar? Adana. Gördüğünüz üzere çok zor sorulardan oluşmuyor. E, sadece dikkatli okumanızı gerektiren ve her zaman olduğu gibi şık eleme yöntemini kullanmanız gerektiren sorulardı. Lütfen tekrar tekrar dinleyelim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.